Çekiyor canım.
Bas, tam bas.
Tam basacağım. Tam.
Tamam, <laughs> elini çek artık. Tamam anneciğim, buradan tut.
Ama elini bir daha kullan, bak basma oraya. Bir kere basacaksın, tamam mı? Tamam, bir daha yok.
Tamam, hadi sürelim.
Ha şimdi emniyet kemerimi takılayım. Gel.
Yavaş modda mı? Hadi direksiyon tut anneciğim. Heh. Arkadaşlar şu an yavaş modda ve gayet güzel gidiyor. Ha, yavaş mod yeterli bence. Hızlısını düşünemiyorum. Anne. <laughs> Nasıl mutlu ya. <laughs> Arkadaşlar elimizi şeyden çekince direkt duruyor. Freni gayet güzel. Şöyle kumandamızı da gösterelim arkadaşlar. Ee, zaten ileri geri. Şu park, bu hızını ayarlıyor ve sağ sol zaten. Ee, park tuşuna bastığımızda arkadaşlar ileri geri gitmiyor. Bir daha basarsak devreye giriyor. Evet, şu an parka bastık, gitmiyor. Bir daha basalım. Şu an gidiyor. Şu arkadaşlar açma düğmemiz zaten. Şu manuel. Manuel kullanmak istersek buraya basıyoruz. Diğeri zaten kumanda. Şurada radyoları var. Şuradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şu kornamız. Hepimiz birden kurcalıyoruz. Şu manuelken ileri geriye gide pedalımız.
Basarken sen basma.
Şöyle arkadaşlar.
Basma buna.
Çok mutlu. Geliyorum anneciğim ben de. <laughs>
Hadi direksiyonu tut sen.
Direksiyon tut anneciğim. Aferin sana. Dönüşler de çok iyi arkadaşlar. <laughs> Korku da var. <laughs> Tamam aşkım bir dur, korkuyor sanki.
Al suyun önüne mi çektin bakalım?
Şimdi hızını yükseltiyoruz arkadaşlar. Şöyle son hız üç tane ışığımız da yandı. Oo. <laughs> Bir durdursana aşkım. Ha, çok böyle şey olarak durmadı. Durdur. Ha, neyse dururken, durarken arka, dururken e, çocuğu sarsmıyor arkadaşlar. Ben sarsar mı diye düşündüm ama iyi. E, Melek şu an yirmi aylık arkadaşlar. Boyut olarak da gayet güzel oldu yani. Ne büyük ne küçük. Bu sefer çok hızlı olunca biz yetişemiyoruz. Şu an koşa koşa çekiyorum. <laughs>
Seviyorum.
Bas annem, bas bas. Bas anneciğim.
Diğeri de radyo.
Diğeri de radyodan müzikleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. İsterseniz buradan. İsterseniz buradan. Ee, F M radyo da var arkadaşlar ama o bazı yerlerde çekmiyor. Bazı yerlerde çekiyor. Bu şekilde.
Bak arkasına.
Arkadaşlar yine bu hız seviyesi şöyle bir, iki, üç diye var. Şu an biz orta seviyeyi aldık. İki ışık yanıyor yani. Güzel ama biz herhalde en yavaşını kullanırız. Çünkü böyle yetişmemiz zor oluyor ve arkaya bakmasını da istemiyorum. Ben yanı, ve yanında olduğumuzu bilsin istiyorum. Şu an en yavaşı aldık. Şoför torunu olunca direksiyonu da elden... Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.